Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kinetik kumun içine sizin merak edebileceğiniz soruları yazdım ve bunları cevaplayacağım. Bu arada şunu da hemen söyleyeyim. Bu kanal sadece benim kanalım değil, kuzenimle ortak kanalımız. Hangisinden başlasam? Şu gözüme güzel gözüktü. Çıktı. Kağıdım. Hemen bakıyorum. Kaçıncı sınıfsın? Bu yıl 6'yı bitirdim, 7'ye geçeceğim inşallah. Bunları alalım. Bu arada bazı soruları yakınlarım biliyordur büyük ihtimalle. Ama beni tanımayanların bilemeyeceği şeyler bunlar. Ve şuradan devam ediyorum. Kağıt çıktı zaten. Burcum ne? Ben Ekim doğumluyum. 9 Ekim. Terazi burcuyum. Kağıtlarımızı koyalım. Bu sefer bununla kesmek istiyorum. Çıktı kağıdımız. Hangi şehirde yaşıyorsun? Ankara'da yaşıyorum. Şunu keseceğim. Çıktı. Acaba ne çıkacak? Gerçekten soruları hatırlamıyorum. Adım. Bunu yakınlarım biliyordur <laughs> büyük ihtimalle. Zeynep Selcan adım. Bu arada kuzenimin adı da Hasan Erol. Bunu da söyleyeyim. Son sorumuz. Çıktı.
Uğurlu sayım. Aslında tam olarak uğurlu sayı denemez ama en sevdiğim sayı var tabii ki. Ben daha çok asal sayıları seviyorum. 3, 7, 9 gibi ama aralarından en sevdiğim sanırım 9. Yani bir tane ekleyince tam oluyor ya, o yüzden hoşuma gidiyor. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz başka soru varsa Instagram'dan bize gönderebilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarım. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.